Evet arkadaşlar, bugün size nasıl Minecraft'ta top atar yapılacağını göstereceğim. İlk önce Minecraft'a girin ve böyle bir yerde başlayın. Bunu her yerde yapabilirsiniz ama ben daha rahat görünmesi için burada tercih ettim. Bir tane taş alın, herhangi bir blok da olabilir. Bir tane kızıl taş, bir tane şalter, T N T ve e, su. Şimdi arka ve pardon bir tane de şey gerekiyor. Kızıltaş yenileyici. Bunu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz blok uzunluğunda yapın. Ve burasına bir tane daha koyun. Bir tane daha. Ve ortasında bir blokluk boşluk olacak. Diğer blok da aynı olacak. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, doğruymuş. Ne olur ne olmaz diye kontrol etmek istedim. Ha, bir tane de hmm, bir saniye basamak gerekiyor. Basamağı şu buraya koyun. Buraya da su koyun. Başka hiçbir yere koymayın. Sadece buraya. Burası boş olacak şekilde buraya kızıltaş koyun. Şuraya kızıltaş yenileyici. Ve buraya bir tane daha şey. Kızıltaş. Hmm, buraya pardon yanlış yaptım. Buraya böyle. Buralara kızıltaş yenileyiciler koyun. üç blok kalacak şekilde burayı şu şekilde yapın. Evet. Ve T N T'leri dizin. Bir tane de şu başa koyun. Böyle değişik uçuyor gibi oluyor ama bir şey değil. Şu boş bıraktığınız yerin yanındaki yere bir kızıltaş, bir tane de buton koyun. Ve izleyin. Onu uçurdu. İsterseniz ayarı daha da düşürebilirsiniz, yakına gelsin diye. Evet, buralara aynı işlemleri tekrar yapmanız gerek. Şöyle bir şey olacak. Uzaktan da göstereyim. Ve son olarak tekrar gene buraya bir tane daha koyun. Ve ateşleyin. Bu sefer çok uzağa gitmeyecek.
Gördüğünüz gibi bu sefer havada patlayacağı yerde yerde patladı. Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz lütfen ve yorum yazın.